Merhaba. Şu koronalı günlerde bağışıklık sistemimiz çok konuşulur oldu. Ve bunun için çok öneriler gelmeye başladı. İşte şunu alın, bağışıklık sisteminiz güçlenir falan filan. Önce bir şey bilmemiz gerekiyor. İnsanlık, bilim ve teknolojik olarak henüz böyle insanın biyolojik yapısına çok süper güçler kazandıracak nitelikte değil. Yani kalbimizi çok süper yapan bir ilaç yok. Bağırsaklarımızı süper çalıştıracak bir ilaç yok. Midemizi süper yapacak bir ilaç ya da bir yöntem yok. Ne yapabiliriz? Koruyabiliriz. Yani var olan, iyi çalışan bir sistemi bozmak kolay. Çok yağlı yiyip damarlarımızı tıkamak kolay. Ne bileyim işte sağlıksız beslenip midemizi bozmak kolay. Ama bir güçlendiriciyle bunları süper yapmak kolay değil. Onun için de ne olur? Bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için bir çaba içerisinde olmayın ve söylenenlere de itibar etmeyin lütfen. İnsanlık henüz bilim ve teknolojik olarak bunları yapacak düzeyde değil. Dolayısıyla bununla ilgili söylenen şeylerin çoğu biraz spekülasyon, biraz da safsatadan ibaret. Ama bağışıklık sistemimizi korumaya yönelik, onu bozmamaya yönelik işler yapabiliriz. Bunun da en önemlisi kaygı ya da stresi yönetme becerisi. Bu konuda ne olur? Daha fazla çaba sarf edin. Çünkü kaygımız, stresimiz olağan sınırların çok üzerine çıktığı zaman ne yazık ki bağışıklık sistemimiz olumsuz etkileniyor. Klasik bilim adamlarının önerilerinde olduğu gibi işte uyku, dengeli ve düzenli beslenme, en az bunlar kadar önemli olan kaygı ve stresi yönetme becerisi. Ne olur? Şunu mu alayım, bununla e, alayımla uğraşacağınıza kaygınızı, stresinizi optimumda tutmanın yollarını araştırın. Bunun için gerekiyorsa sağlık çalışanları, psikologlar, psikiyatrlar her zaman size destek olmaya hazırdır diye düşünüyorum. Hepinize umut dolu, keyifli günler diliyorum.